Herkese merhaba. Finans sohbetlerinde tekrar birlikteyiz. Fırat Turan, hoş geldin tekrar.
Merhaba Ertan Bey.
Evet, piyasalarda bu hafta kripto piyasalarında bir düşüş yaşandı. Bunu nasıl yorumlamak gerekiyor? 30 büyük kripto varlık aynı anda düştü.
Hı hı.
Nasıl yorumluyorsun bu durumu?
Şöyle yani bir önceki yayınlarda 7 günlük periyoda baktığımızda çoğunun aynı anda hareket ettiğini görüyorduk. Şimdi aslında şöyle yayına gelirken baktığımda yaklaşık 10 ya 30 hani bir pazar büyüklüğünün %90'ın üzerinde kısmını yapan 30 kriptoda yaklaşık 18'in düşüş eğiliminde olduğunu görüyorduk. Bir ara yani bu hafta içinde bir ara yaklaşık 25'in üzerinde kısmı, 25'in üzerinde kripto varlık birlikte hareketi pozitif yönlü. Gayet doğal yani yaklaşık bir ay aşkın süredir yayın yapıyoruz. Bizce hala kripto varlıklarda uzun soluklu bir trend başlamadı. Yalnız 18 binlerden gelen tepkiyi görüyoruz. Bu pozitif bir şey. Ya sonuçta 18 binler 24 bine giden piyasa tekrarlayacağım ama %35'lik bir kar yaklaşık birkaç hafta içinde. Bu güzel bir kar. Yani para yöneticileri için iyi bir kar. Dolayısıyla burada satış gelmesi bizce gayet doğal.
Peki bu şimdi çok ani bir düşüş olmuştu 60'tan mesela Bitcoin esasında bakarsak 60 bin dolarlardan 28'lere kadar, pardon 20'lere kadar düştü.
Tamam.
İlk önce bir düşüş oldu, sonra bir kere daha düştü. Şimdi sanki biraz daha böyle düzlüğe geldik gibi. Hani ovaya mı indik? Hala daha aşağılar var mı? Vadiler gözüküyor mu?
Ya buraları yani şu an canlı bakalım.
Nedir durum? Evet.
24 bin, 23.400 seviyesinde işlem görüyor şu an. Biz hala kısa zaman ufkuyla işlem yapılmasını öneriyoruz. Bizim aldığımız pozisyonlar da öyle. Hala uzun soluklu işlemler için piyasanın konusu olduğunu düşünmüyoruz. Ama 20.000 altında da güçlü alımlar geldiğini görüyoruz. Bu da net. Dolayısıyla zaman ufku daha kısa tutularak belirlenmiş stoplarla buralardan işlem yapılabilir.
Yani 20 bin dolarlar destek mi oldu aslında orada? Biraz daha altı.
Daha altı gibi görünüyor şu an. 18.000 altına kadar sarkıyor.
Ha, sarkıyor arada bir.
Ethereum'da keza 900 doların altını gördük. İşte oradan şöyle bakalım şu an canlı nerede işlem? 1666 işlem görüyor. Bizim sitemizin satışa döndüğü yer şöyle bakmak istiyorum. 1680 seviyesinde satış sinyali gelmiş.
Evet.
Güzel bir trend. Yani 1400'den başlayan bir trend 1800'ün altına kadar ilerlemiş. Biz de 1680 seviyesinde satış sinyali almışız sitemizde, modelimizde.
Evet. Peki bu arada örneğin birkaç proje aniden yükseldi.
Hı hı.
Mesela Adadov USDS nasıl oldu da %16 bir anda değerlendi o?
Adaon. Hı hı. Şimdi şöyle doğru yani işte geçen de bahsetmiştim STEPN diyorlardı.
Onda bir iki hikaye nedir?
Adadon bazı arkadaşlarımız bu hafta içi aynı şeyleri sordular farklı projelerde. Ben incelediğimde birincisi bunların market cap'leri öyle düşündüğü gibi çok büyük değil. Yani evet pazarın bütünü düşüyor ama bunlar işte bir günde %16, %25 yapıyorlar. Bu nasıl olur? İşte pazarla birlikte hareket etmesi gerekmiyor mu diye soruyor arkadaşlarımız.
Şöyle, yani baktığınızda bu proje üzerinde %99.90 değer kaybetmiş. Yani sonuçta burada bir günde %20 yukarı gitmesi çok gayet doğal.
Hmm.
Zaten market cap'in %99'undan fazlasını kaybetmiş bir şey. Yani %20 aşağı yukarı hareketler yapması bize gayet doğal.
Hmm.
Bu bütün pazara ilişkin bir şey söylemeyecektir. Zaten market içindeki dominasyonu yok seviyesinde. Dolayısıyla böyle spesifik hareketleri görmemiz bence gayet doğal.
Peki kripto varlıkta farklı çaprazlardan bakmak ne gibi bir avantaj sağlar bize?
Yani bunu şöyle ki farklı çaprazlara bakmak, birincisi farklı piyasalarda farklı çaprazlara bakmak orada bize arbitraj fırsatı sağlayabilir. Önce onu söyleyeyim.
Hı hı.
Yani bir piyasada aynı enstrüman farklı fiyat, farklı piyasalarda aynı enstrüman farklı fiyatlanıyor olabilir. Dolayısıyla orada arbitraj yapılabilir.
Hmm.
Arbitraja dayalı modeller geliştirilebilir. Bunun dışında çaprazlara bakmak şöyle: dolar, işte BNB dolar, BNB Ethereum, BNB BTC diye düşünelim.
Hmm.
Burada bir ürün mesela işte piyasanın bütününden daha az satış yiyebilir. Biz bunu hisse senetlerinde de görüyoruz. Piyasa bir satış yerken bir enstrüman, diyelim ki traktör, Türk traktör o piyasada işte Borsa İstanbul'dan daha az satış yediğinde toparlanma olduğunda o ürün özelinde daha hızlı bir toparlanma görüyoruz ve endeksin çok daha üzerinde gittiğini, hareket ettiğini görüyoruz.
Hı hı. Hmm.
Biz bunu kripto varlıklarda da gözlemliyoruz, modelliyoruz. Böyle bir bakış açısı sağlayabilir bize.
O zaman şöyle mi? Yani bu piyasalar düştüğü dönemlerde, aşırı düştüğü dönemlerde sağlam duran kripto paraları bir ayırarak onları gözlem altında almakta fayda var diyorsun yani.
Bence olabilir. Yani bu hisse senetlerinde yaptığımız bir şey. Kripto varlıklarda bu gözlemlenip böyle bir modelleme yapılabilir.
Peki bu pazarın bütünüyle ilgili bize bir fikir verebilir mi? Yön verebilir mi?
Ya ona katılmıyorum. Çünkü pazarın bütünü için işte bizim aslında çok basit. Yani biz olabildiğince modelimizi basit tutmaya çalışıyoruz.
Hmm, anlaşılabilir.
Basitleştirmeye çalışıyoruz. Önce öyle söyleyeyim. Hani normalde borsada işte endeks içinde hangi piyasada işlem yapıyorsanız yapın, yükselenler düşenlere bakar. Örneğin Borsa İstanbul düşünelim. 100 enstrüman olsun bunun içinde. İşte yükselirken kaçı yükseliyor? Yükselişe kaçı iştirak ediyor? Ya o size aslında o yükseliş trendinin doğruluğunu konfirme eden bir şey.
Hmm,
Biz bunu kripto varlıklarda işimiz daha kolay. Çünkü 30 varlığı aldığınızda 4'ü yanılmıyorsam bunların stable coin, işte 26'sına bakacak olursak yükselişe tümü iştirak ediyorsa aslında piyasanın bütünü yükselme eğiliminde olduğunu görebiliriz.
hmm.
Bizi modelimizin doğruluğunu teyit edecek bir veri bence bu.
Peki mesela BTC veya işte ETH düşerken BNB aynı oranlarda gerilemedi. Bunu neye bağlıyorsunuz?
Ya şöyle, evet, Ethereum kadar gerilemedi şu an. BNB özeline bakayım. Yanlış bir şey söylemek istemiyorum.
Hı hı. Tamam. Evet.
700 dolar, iki kez 700 dolar seviyesinde demiş. Oradan 200 dolara kadar gelmiş. Evet, belki
Hmm. Yani 700 dolardan 200 dolara kadar, evet.
evet, hani Ethereum kadar belki gelemedi. AVAX gibi %90'larda bir hareket yapmadı. Dediğiniz gibi sanki daha stabil kalmış görünüyor. Bu mesela gelecekte eğer bir hareket olursa yükselme eğilimi daha yani yükselme döneminde daha pozitif bir hareket yapabileceğini işaret edebilir.
Hmm.
Tabii ki olacak demiyoruz. Hep altını çiziyorum.
Olacak değil tabii tabii.
Bu bir tez.
Öyle olursa yükselme potansiyeli biraz daha fazla barındırıyor anlamına gelebilir. Çünkü neredeyse hani Bitcoin gibi hareket etmiş.
Hmm.
Gözlerimiz o şekilde, yaklaşık 700 dolar dersek %70'lik bir hareket yapmış. Ama Ethereum'a baktığınızda %80'den fazla bir aşağı salınım yaptı. Şimdi toparlanmada da daha hızlı toparlıyoruz. Bu arada onu da söylemek lazım. Ya dalga boyu da biraz yüksek. 800 dolarlara kadar gelmiş. Şimdi 1700 dolarları gördük Ethereum'da.
Hmm.
Hani dolayısıyla bu biraz daha sağlam durmuş gibi görünüyor Ethereum'a kıyasla.
Evet. Peki şimdi kripto piyasalardan biraz daha uzaklaşıp normal piyasalara da geçelim. Geçen hafta yani bu şeyde politika faizi 75 baz puan yükseltildi. Normalde faiz haddi yükseldiği zaman Amerikan borsalarından teknoloji tarafında özellikle mesela Nasdaq olsun, S&P olsun bu tip borsalarda hatta çakıldı diyebileceğimiz kadar düşüşler olurdu.
Doğru.
Fakat bu sefer 75 puan yükselttiler ama borsa da yükseldi. Yani faiz yükseliyor. Oradan para çekileceği belli. Ona rağmen borsada böyle zıplamalar oldu adeta. Onu neye bağlıyorsun?
Aslında şöyle, tabii bize hani üniversitede temel işte para politikasında öğretilen şey hani şuydu, dediğiniz gibi faiz haddi piyasalar ters yönlü. Sonuçta faiz haddi yatırımlar, yatırımlar şirketlerin büyümeleri, büyümeler şirketlerin geliri ve ileride elde edecekleri kazançlar. Yani biz basit bir denklemde düşünecek olursak hani piyasanın aşağı gelmesini bekleriz. Öyledir klasik ama tam tersini gördük. Herhalde o gün çarşamba günü 75 baz puan artışından sonra önce Nasdaq'ta o rally yaptı. Yaklaşık 400 bips'in üzerinde bir hareket yaptı. 2.6, %2.6 S&P, 1'in üzerinde Dow Jones hareket etti.
Evet.
Bir de bakıldığında şirketlerin karlılıkları, evet karlılık var. Yalnız analist beklentilerinden, konsensüsten daha düşük karlılıklar açıkladılar. İşte bu FANG denilen şirketler, işte Amazon, Microsoft, Apple, bunların karlılıkları analist beklentilerinin daha altında olmasına rağmen bu rally'e eşlik ettiler.
Hmm.
Hatta liderlik ettiler, öyle söyleyelim. Ya bunu şöyle işte hani herkesin baktığı, bizim de işte Powell'ın söylemleri şu, daha böyle piyasayı izleyen, gelen dataya göre faiz artışımının devam edeceği, Eylül'e ilk toplantının Eylül'de olacağı ve hani resesyon mesela görmediklerini söyledi. Bir gün sonra veri açıklanacaktı, Perşembe günü büyüme verisi.
Hmm.
Orada şu an hala resesyonu görmediklerini, evet ekonomik bir yavaşlamadan bahsediyor ama resesyon olarak düşünmediğini söylüyor.
Hmm.
Bir de faiz artındaki artış hızının veriye bağlı olarak düşebileceğini ima etti. Bir gün sonra Perşembe günü biz ikinci çeyrek verisi büyümeyi de gördük.
Hmm.
İşte ilk çeyrekte Amerika'da 1.6 bir daralma vardı. İkinci çeyrekte 0.9 geldi. Yine daralma. Aslında resesyon teknik olarak. Ama merkez, yani Federal Rezerv'in başındaki kişi bunun henüz resesyon olmadığını söylüyor.
Hmm.
Bizim tabii bize öğretilen, bizim okuduklarımız hani iki çeyrek, yani resesyon tanımı, yani bir defa literatürdeki tanımı ne?
İki çeyrek üst üste. Evet.
İki çeyrek üst üste negatif bir büyüme, yani daralmadan bahsediyoruz. Ve bu oldu ama Moody's'e bakıyorsunuz. Moody's de hala bunu resesyon olarak tanımlamıyor. Yani baş ekonomist sanırım resesyon olarak tanımlamıyor. Bir duraklama diye adlandırıyorlar. Bilemiyorum yani. Şey farklı hareket etti tabii. Yani piyasalar farklı hareket etti. Çünkü piyasalar şöyle. Zaten piyasalar belki de bu resesyon hikayesini çoktan almış. İşte 10 bin, 16 binden 10.400'e gelen bir hareket yapmıştı Nasdaq düşünecek olursak.
Hmm. Hmm.
Yani Dow keza aynı şekilde. İşte S&P öyle %25-30 düştü bunlar, bu endeksler. Yani aslında zaten yatırım bu kadar kolay olsaydı herkes, çünkü o gün değil mi, biz 75 bir 100 bips artış bekliyordu. Herkes bir gün, yani o gün hatta bir günde değil, işte 10 kaldıraçlı değil mi? S&P satardık, ne bileyim işte Nasdaq satardık %40.
Tabii tabii.
Harika bir dünya ama işte yatırım, trading bu kadar kolay değil. Yani herkesin gördüğü şey genelde piyasada olmuyor. Tersi oluyor.
Bir de beklentiyi satın alıp olmuşu satan bir piyasa var. Sonuçta belki o kadar çok alıştırıldı ki 75 baz puan. Yani zaten söyleniyordu normalde 75, 75, her yer 75. Yani artık şey gibi neredeyse hani faizi düşürdü gibi algılanmaya başladı. <laughs> 75 düşüş.
Twitter'da her yerde önümüze çıkıyordu.
Yani bu kadar enflasyona hakikaten de artış bile çok düşük kaldı gibi bir imaj yaratıldı. Belki ondan hani biraz algı yönetimiyle de ilgisi olabilir diyorsun, değil mi?
Olabilir. Yani biz önden geldi işte aslında fiyatlamaların, bunu biz de söylemiyoruz. Geçen yılda da söyledim. Birçok yerde okuyoruz. Birçok başarılı traderlar da bunu hep yani kitaplarında dile getiriyorlar. İşte verdikleri mülakatlarda ifade ediyorlar. Yani herkesin gördüğü bir şeyde fırsat yoktur. Ve işte hani fiyatlamalar aslında haberlerin çok daha önde geliyor. Haberler fiyatlamaları değil, fiyatlamalar haberleri getiriyor.
Hmm.
Ters yani, bize düşündüğünüzde çok ters geliyor ama böyle yani.
Evet. Peki Borsa İstanbul'daki güncel durum nasıl sence?
Şöyle, yani bankalardan başlayabiliriz. Borsa İstanbul şu an günlük tarafta da günlük periyoda baktığınızda bir pozitif bir trend görüyorsunuz, gözlemliyoruz. Bankaların karlılıkları çok iyi. Burada tabii bankalar önemli.
Hmm.
İşte demir çelik hisseleri çok aşağı geldi biliyorsunuz. Yaklaşık %25. Kardemir daha da büyük bir salınım yaptı. %40'lara yakın bir salınım yaptı. Onlar çok aşağı geldi. Çok satıldı piyasa. Bankaların karlılıkları çok iyi geliyor. İşte bir önceki yıl aynı dönemine kıyasla sanırım Garanti %300'ün üzerinde, Akbank %500'ler seviyesinde karlılıklarında artış var. Öz kaynak karlılıkları uzun yıllardır görmediğimiz seviyelerde.
Hmm.
Garantinin %43, Akbank'ın 50 seviyelerinde. Tabii böyle şöyle düşünmek.
Sağlam bir yapı var aslında gibi gözüküyor yani.
Evet, yani bankacılık işte bu Garantinin biliyorsunuz BBVA'nın geri alımından sonra bütün sektör bankalar tarafından, yani bütün sektörde bankalar tarafından pozitif bir hareket oldu. Payları da işte takastaki payları da çok geriledi. Dolayısıyla aslında arz kısıtlanınca, alım da gelince fiyat doğal olarak yükseliyor.
Hmm. Artıyor.
Bankalarda başka ne diyebiliriz? Yani sigorta sektörü mesela biz ilgimizi çekiyor. Yani sigorta sektörünün prim üretimleri çok iyi. Hani işte KAP bildirimlerine baktığımızda, okuduğumuzda, raporlarını okuduğumuzda hem karlılıkları güzel geliyor. Bir de çok Muhafazakar bir sektör. Hani şöyle riskleri var. İçinde onu belirtelim ya. Özellikle kasko tarafında hem hasar frekanslarındaki artış hem de hasar ödemeleri. Sonuçta kasko tarafında işte sonuçta arabalar döviz cinsinden fiyatlanıyor. Döviz endeksi diyelim veya döviz cinsinden fiyatlanıyor parçaları. Hasar günde bunun fiyatı arttığı için primler bunu karşılamıyor. Teknik zararlar olabiliyor. Bir de hasar frekansları çok yükseldi. Ama prim gelişimleri, prim üretimlerine baktığınızda Anadolu Sigorta, Anadolu Hayat, başka Aksigorta, hani bunların %80 üzerinde prim üretimlerinde artış var aynı döneme kıyasla.
Hmm.
Bir de şey cazip, fiyatlamalar da cazip. Hani hem temel rasyolar olarak hem de fiyatın kendisi işte Anadolu Hayat 16 seviyelerinde yukarıda ATH tüm zamanların en yüksek seviyesinden yaklaşık %25 aşağıda iskontolu fiyatlanıyor. Çeyreklik bazda bir gerileme var. Ona baktık yani bilançoda. Ama şeyi güzel sonuçta iskonto, bize yüksek iskonto var. Anadolu Sigorta keza öyle. Anadolu Sigorta'da da sanırım 8.50 seviyesinden buralara geldi. 8.50'den yaklaşık 4.60'a kadar geldi. Oradan 6.20'lere hareket yaptı. Tekrar 5, 5.85, 5.70 oralara kadar geldi. Biz orada günlükte pozitif eğilim görüyoruz, onu söyleyeyim. Yani sigorta sektöründe günlük trendler oluştu. Haftalıklarla da teyit olduğu vakit güzel burada hareketler olabilir. Onun dışında otomotiv sektörü güzel. Orada işte Ford'un açıkladığı bilanço çok iyi.
Hmm. Evet. Özellikle evet bilançolar.
Tofaş beklenti üzerine bilanço açıkladı. Tofaş'ta da yani orada da bizde çok güzel bir hareket var. Çünkü 102 seviyesinden 58'e kadar geriledi. 58 bizim modellerimiz 62-63'te hatırlarsınız sürekli konuşuyoruz birkaç haftadır. 62-63'te alım yönünde sinyal ürettiler. Şu an 70'in üzerine giden bir hareket var. Çok güzel. 2 haftada çok güzel prim yarattı. %20'lere yakın prim elde edildi.
Hmm.
Başka ne olabilir? Gayrimenkule bakalım. Mesela İş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı muazzam bir hareket yaptı pandemi sonrası. 20 aylık dönemde 18x yaptı. Yani sonuçta Borsa İstanbul'da çok olmayan hareketler.
Evet.
Yani böyle daha sığ belki kağıtlarda veya işte daha düşük market cap olan kağıtlarda olabilir. Yani şirketlerde olabilir ama İş Gayrimenkul'den bahsediyoruz. Onun dışında yani hala gayrimenkul sektöründe işte izleyiciler de bakacak olursa yani temel rasyolara göre çok ucuz, iskontolu ve çok güçlü sermaye yapısı olan, güçlü bilançoları olan, faaliyet karlılıkları büyüyen şirketler olduğunu göreceklerdir. Başka söyleyebileceğim böyle.
Evet. O zaman borsa ile ilgili konuşmalarımızı yine devam edeceğiz. Bugün haftanın son günü ve sohbetimizin sonuna geldik. Bir sonraki bölümümüzde çok ilginç konularla birlikte olacağız. Bizi izlemeye devam edin. Kanalımızı takip edin, yorum yapın ve beğenilerinizi de bekliyoruz. Fırat, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Herkese iyi günler.
Teşekkürler.